Maşallah mı bu?
Yaşar abi ofisimize ziyarete gelmiş. Kahvem buyur abi.
Bu kimin bu bana olsun mu?
Ama o da ofisin bardağı ya.
Neyse. Teşekkür ederim, rahmet görmüşlere.
Bu senin bardağın bu. Şimdi iç. Şey de söyle. Pantolonu şimdi nasıl olacak? Ölçüsü, bedeni. Tükürme ya. İçeriye tükürme.
Bedeni ambele. Ambele yüzü yeş.
Gel dışarı çıkak. İçeriye tükürme.
Maviyle sarı. Mavi yeşil daha.
Maşallah depo full dolu. Depoda kola var. Poşetlerde ne var Yaşar abi? Gel dışarıya.
Döner ha.
Döner, et.
Acıktım ha.
Çok güzel ya.
Ben zaten çok açlık çektim ama fazla çekmedim. Burada, burayı ise seni geleceğim karnım değil.
Nasıl? Of.
Sen beni çok doyurursun.
Ben mi?
Ha.
Beni gördün mü karnından ne olur bir daha söyle.
Taş gibi olur.
<laughs> Yeter Yaşar abi, boş ver tükürmeyi. O
Sırtımdan karnım çok doyurur.
sırtın.
Sen burada oldun mu? Karnımı doyurursun. Allah gözün doyurur abi.
Amin cümlemize inşallah.
Rahmet baban ana. Annem burada mı?
Amin. Yok Erzurum'du. Pantolonun ölçüsünü tam söyle. Kaç olsun, nasıl olsun?
Bedeni mi?
He.
Yeşilinle sarı mavi.
Tamam, asker pantolonu.
Ha, demiştin ya anan dedi ya.
Tamam.
Evimi göstereyim, evim şeyde. Buraya getir geldiğim zaman buradan alırım.
Orhan abiden öğrenirim ben evin adresini.
Ha. Bozkır'ın derede dururum.
Tamam. Oskur'un.
Ha, orada dururum yazın, yazın da Orhan değil. Anne, seni burada dur gitme. Değil ben neydim? Oğlum para bitir. Orhan bana para. Değil verim. Her zaman diyemiyorum. Diyorum ki yok. O kadar her zaman da diyemiyorum. Değil neydi anne? An, istir ben neydim? Öyle mi? Verir. Ona da nazım. Her zaman çalışır. Oğlu baş gelemiyorum.
Ona da zor tabii canım her zaman.
Gidirəm kötü. Haman bahar mart oluyor haman. Ortalık açılır Nisan'ın sonlarına haydi Allah.
Maşallah ya Yaşar abi sen iyi gördüm ha.
Ama neydim burada fazla dursam var millet de
Senden mi? Senden kimse bıkar mı ya?
bıkmaz da neden şimdi burayla oraya bakma orada şimdi orada kazanırım. Millet gözüne gelmiyor. Burada her çeşit desem ki para banka. Değil ki git polis memuruna. Polis her gün der ki ben onun maaşını mı?
Sen para kazanıyor musun Yaşar abi?
Ha.
Köyde.
Ha.
Ne iş yapıyorsun köyde?
Diyorlar ki Yaşar abi ama takım adam alma. Götür oradan bir çanta bir şeyler al ya. Yol yok diyor.
Ya o abi tükürme işinde olmasa tamam ya.
Karşı mahallede yol yok diyor. Ona buna dedim ki verin çantayı. Alırım, taş, toprak, hırdavat, taş.
Ha, taşıma işi.
Şimdi bize ki var Yaman Ağacın, orayı öyle güzel yapmış. <clears throat> Ahmet'in bacısının oğlu mühendis demiş ya. Ben Söküp yapacağım. Ali'ye demiş ki verecek misin dayı? Ne vereyim demiş ki niye? Şerefsizlik değil mi? Buradan sen de geçeceksin. Dedi ki ya nalet olsun cevizin dibine kadar vermiş.
Yani
Mecem tik yapmış. Yol tik. Böyle cidisi bahçe adam değil neydim?
dik yol olur mu?
Bir adam bahçede şey etti. Dedi ki ahıra gidiyor. Nazım'a dedi ki tavuk getirdi ki kese. Diyor ki orada kesene kadar diyor ki targana battım. Diyor zor getirir. La oğlum. Tavukları şeyde aşağı bodrum katta diyor ki salmıyor. Tuttuğunu diyor kesir götürür. Sattı o bizim mahallede Şemsettin'e verdi. 20 milyar salmıyor. Her tavukla salmıyor. E bu millet madem salmıyor tavuğu nerede parayla tavuk alınır mı?
Maşallah.
Bir yumurta 40 lira. Hüsnü ablan dedim ki bir kaygana yap ya.
Evet.
Orhan deyir anne istediğin gibi. Buna sebep deyirəm ki kaygana yap ya. Her gün gelir yumurta. Lokma kızartması yemirəm. Yumurta kayganası, pasta. Şey yiyirəm, sucuk yemirəm, tavuk yiyirəm, et yiyirəm.
Maşallah. Sağlığına dikkat ediyorsun yani.
Parmağıma bak.
Aa, geçmiş olsun.
Doktor diyor ki <clears throat> ameliyata gittim. <clears throat>
Ya tükürmesen daha iyi.
Ameliyatta dedi ki doktor ki Yaşar dayı bir şey soruyor.
Hani neyi var parmağın?
Besili bak hele. Dedi ki Yaşar abi ameliyat oldun tavuk yedireceksin Orhan abi. Tavuk, tavuk. Talep götürdü şeye esir muayenesine ki cemih memi sayı korkunç bir. Sanki ölüye pembe yeşil örtersen kıpkırmızı hastalık. Şimdi eskiden bu koronadan değil, grip şey bulaşıcı hastalık. Dediler ki kimse ya şimdi cenazelere giderim ta kenarda. Korona, korona şimdi korona da yok. Hiç.
Nasıl bitti bir anda korona?
Biter ha Ayşe. Yine var mı?
Yok. Ama her gün günde iki tane içtim mi olmaz. Her gelişinde bir tane.
Ben Allah tatlı yedirem.
Ver ben alayım, ver bardağı.
Rahmet deden koruna.
Şey bir de...
Baban tanıyorum Mustafa.
He. Yaşar abi bir de bir şey daha sorabilir miyim?
Orada gördüm belki. Ha.
Hayatta en sevdiğin şey ne?
Kolayla hayat. Şimdi fıttık lafını kaldırdım.
<laughs>
Başka şeye girdi.
Ne?
İtti hayata. Bir şey bulduğumu yiyirəm, içirəm.
Bir tane de dua et de bana son olarak.
Allahümme salli alemi. Ölülerimize Allah rahmet, bütün cumanımızı kabul et. Allah her şeyin hayırlısını, El Fatiha.
Allah razı olsun. Kola nerede?
Arkada. Bacım büyücü var, bacım de dedim ufağını içi.
İyi yaptın.
İnzahta vazı gidirəm, açacağım bir ula oğlum, veremem. Vazı de ula ha ha ver. Verir. Burada istediğim zaman sıkıntı vermeden alır içine.
İyi, afiyet olsun.
Oradan alırım, oraya giderim, buraya gelirim, burada giderim.